Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'e gördüğünüz üzere son on dört dakika otuz beş saniye içinde yeni güncelleme geliyor. Şu an bayağı heyecanlıyım. Böyle pet kitlemeler falan getireceklermiş. Vallahi çok güzel olacak. İnşallah böyle küçük bir şey olmaz da bari oyalayacak bir şey yapar Preston. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman güncellemenin gelmesine son on saniye kala görüşürüz. Evet arkadaşlar, güncellemenin gelmesi son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve o gizli güncelleme geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güncelleme geldi. O gizli oda, yeni yumurta gelmiş ve yeni petler gelmiş. Huge Green Balloon Cat ya. Üf. Yine bir tane huge yeşil balon kedisi getirmiş. Yeni exclusive'ler gelmiş. Aa, trading chat. Aynen, bunu biliyorduk zaten. X iki equip in hardcore mu? Diamond leaderboard. Aa, oha. Elmas şeyleri gördüğünüz üzere kaç milyar elmasın olduğunu gösteriyor. Bu birazcık kötü olmuş ya. Böyle şeyde yalan söyleyemiyoruz artık trade'de. <laughs> Neyse. Diamond Leaderboard. Hoverboard upgrades gelmiş. Diamond Cap dört x olmuş. Artık ne olmuş? yüz milyar mı olmuş? X dört fazla olmuş. Kons konsol aynen konsola şey gelmiş. Supportlamışlar. Yani destek gelmiş. Dark Matter slot. Aa, Dark Matter bir şeyler gelmiş. Oho! Evet arkadaşlar, şu an acayip heyecanlanmaya başladım. Balance fixes X O o ne lan, Q O L X ne, ne? Exploit patches ve şeyler işte şu hileleri falan bitirmişler. Tamam, okey, mükemmel mükemmel. Aa! Bakın. Normalde buralardan çıkamıyordu. Şunları değiştirmiş. Aynen. Buradan çıkılmıyordu normalde. Hemen şöyle bir son odaya gidelim arkadaşlar. Bir de secret oda gelmiş. Onu da bir deneyelim. Hemen şöyle bir bakalım. Hmm, burada şu an bir şey yok. Yeni secret odayı bulmamız gerekiyor herhalde. Bir gidelim, bir şeye bakalım. Acaba nerede bu secret? Aa, oha! Arkadaşlar sadece boşluğa basınca uçuyoruz artık. Oha! Uhu! Uhu! Çok güzel olmuş bu detay. Şöyle bir hemen o zaman biz bir hardcore dünyasına bir gidelim. Hardcore dünyasında o şey var mı? Bir bakalım. Uhu!
Evet arkadaşlar. Oha! Ne kadar petiniz varsa X ikisi kadar takıyorsunuz. Arkadaşlar bu çok güzel olmuş. Oha! E ben şimdi bunları kırarım ki ben bunların içinden geçerim. Ben bunun içinden geçerim. Ha yok, o, o kadar da değilmiş. Şunlara baksanıza. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Benim petlerim o kadar güçlü olmasa da neyse. Şimdi bakalım, muhtemelen Fantasy Shop'ta olması gerekiyor. Hemen bir bakalım. Hemen hemen hemen. Woohoo! Mükemmel. Şöyle bir zıplayalım. Hop. Do you want to enter? Tabii ki de. Ve burada yok. Allah Allah. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Burada bir şey atlamışız galiba. Şuraya bakmamıştık. Hemen şuraya da bir bakalım. Ve evet, gördüğünüz üzere burada Ara şurada yetmiş trilyon rainbow coins'e buraya girmek istediğine emin misin diyor ve evet, hadi bakayım. Oha! Buraya iki tane şey getirmiş. Ama peki hoverboard upgrade'leri nerede? Oha! Sandığa bak, kaç alacağız hemen. Oho! Bu bayağı şeyler gelmiş. Bir coin açalım. Kaç para geliyor? iki milyar geliyor. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi bir gidelim şu upgrade'lere bir bakalım. Hoverboard upgrade'leri falan bir şeyler diyordu. Evet arkadaşlar, bu arada o hoverboard upgrade'lerini yanlış okumuşum. Yani normal bir upgrade yokmuş. Bildiğiniz şunları şey yapmış böyle, hop zıplayınca böyle uçuyoruz ya. Ben bunu zaten fark etmiştim. Ama güzel yani, güzel bir güncelleme olmuş bana göre. Hemen şöyle bir girelim. Şuradan birazcık pet açalım. Bir, evet birazcık hemen şöyle bir ben bir... Evet arkadaşlar, bayağı bir pet açtım. Yani huge için açtım ama yani hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz üzere. Şöyle bir bakalım. Lock. Aa. Bunları böyle kilitleyip açabiliyoruz. Kilitledim mesela. Sileceğim. This pet. Aa, bu pet kilitli. Silmek istiyorsan bunu aç diyor. Açtığımda silebiliyor. Dur lan, nasıl açacağım? Aç. Sil. He, anladım. Güzel. Bakalım şöyle yapabiliyor muyuz? Hemen şöyle ben bir Cat Paradise. Hemen şöyle bir petimizi kilitleyelim. Diyelim ki bu bu huge olarak koyacağız. Geldik ve hemen bastık. Ne diyor lan?
Evet. Koyduk. Peki buradan alabiliyor muyuz? E, alabiliyoruz. Peki adam mı çalamıyor acaba bunu? Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde yani bunu siz çekebiliyor musunuz ama başka bir kişiler bankadan çekemiyormuş, silemiyormuş ve şey yapamıyormuş. Hiçbir şekilde trade atamıyormuş, bir, birilerine trade diyemiyormuş. Ve gördüğünüz üzere bunu hemen şuradan şu aşağısına yapmışlar, hemen şu altımızda. Bakalım gittiğimizde nereye gidiyor? Evet ve buraya gidiyor. Evet. Yani arkadaşlar güzel bir güncelleme olmuş. Bir de şöyle bir şey diyordu. Dark Matter slotları diyordu. Hemen şöyle bir Dark Tech'e gidelim. Bir bakalım. Bir, bir, bir bakalım Dark Tech'te. Ne kadar fazla slot var. Bir saniye. E toplam kaç tane slot olduğunu ben nasıl bileceğim? Tamam, bir saniye, hemen şöyle bir buraya rainbow petleri koyalım. Ama gereksiz yere boşuna durmasın ya. Neyse boşver. İşte arkadaşlar buradan Dark Matter slotlarını da çoğaltmışlar. Öyle diyordu güncellemede. Vallahi güzel. Böyle yeni şeyler gelmiş. Yeni yeni yumurta, yeni kasa. Ben burada birazcık daha kasılırım. Ondan sonra Hardcore'da kırk iki şey olmuş. Yani çok bir işe yaradığını sanmıyorum. Neden? Çünkü kırk iki pet ne işimize yarayabilir? Yani eğer bir sürü tek coin beşimiz varsa mesela onlarla bir şeyler yapabiliriz. Mesela bütün hepsini atıyorsunuz ya. Oradan bayağı para kasabiliriz. Başka da bir şey yapamayız yani. Gücüyle ne yapacağım hardcore modunda para almayacaksak? Yani bir x iki para getirseymiş veya daha kolaylaştırsaymış hardcore'u. Ya adı üstünde hardcore ama yine de bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. Yani genel bakış açım, yani ben sevdim. Burada kedi oturuyor, bir tane kral bir kedi. Ben de onun yanına hemen şöyle bir geleyim. Yani arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.